Efendim Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe bizlerle birlikte olacak. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Arzu Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi ilk olarak aslında bu Amerika'nın Gazze ve İsrail'e yönelik tutumuyla başlayalım. Şimdi sürecin başında işte askeriye, ekonomik destek veren bir Amerika Birleşik Devletleri'ni konuşurken aslında işte zaman zaman Biden'dan gelen açıklamalarla birlikte işte sivil kayıpların önüne geçilmeli gibi açıklamalar gelmişti Biden'dan. Şimdi bugün de gerçekleşen aslında Birleşmiş Milletler'e verdiği, Güvenlik Konseyi'ne sunduğu o alternatif karar taslağı ile birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nin bir tutum değişikliğine gittiğini söylememiz mümkün diyebiliriz, öyle değil mi? Neler söylersiniz? Amerika neden böyle bir adım attı?
Evet Arzu Hanım, neden böyle bir adım attı? Tutum değişikliği radikal bir değişiklik mi? Bu da diğer bir soru.
Evet.
Şimdi öncelikle onu belirtmek lazım. Bu tutum değişikliği, tutumundaki değişiklik, karar tasarısını sunması radikal anlamda bu savaşı sonlandıracak nitelikte bir adım değil. Bu savaşın sonlanabilmesi için böyle karar tasarılarının sunulması önemli. Bu girişimler önemli ama Amerika Birleşik Devletleri'nin mutlaka İsrail'e yapmış olduğu o yardımları, maddi yardımı ya da silah, malzeme, gereç, araç, gereç yardımlarını, mühimmat yardımını kesmesi gerekiyor. Siyasi olarak da ona desteğini kesmesi gerekiyor. Aksi takdirde bu şekildeki karar tasarılarının sunulması elbette ki önemli ama yeterli değil. Peki Amerika bunu neden yaptı? Şimdi bakınız, Refah sınır kentine yapılacak olan bir kara harekatı, burada birikmiş olan, kuzeyden itibaren gelip de bu bölgede birikmiş olan Filistinlerin yok edilmesi amacına yöneliktir. Çünkü Mısır kapıyı açmıyor. Açmamakta kendine göre sebepleri var. Kendine göre haklı sebepleri var. Ve genel olarak da konjonktürel olarak da bölgedeki demografik yapının değişmemesi açısından da haklı sebepleri var.
Evet.
Peki ne olacak bu insanlar? Katliam devam edecek. Ve bununla ilgili olarak da Mısır bir açıklama yaptı. Yani resmi bir açıklama olmasa bile Camp David Anlaşması'nı askıya alacaklarına dair bir gayri resmi bir açıklama geldi Mısırlı yetkililerden. Şimdi bazen yetkililer, üst düzey yetkililer böyle resmi bir açıklama yapmazlar ama daha başka ya da işte bir gazeteci ya da eski bir siyasetçi vasıtasıyla ve benzeri durumlarla böyle bir açıklama yaptırarak aslında iktidarın da niyetini belli ederler, açığa vururlar. Bu da Mısır'daki bu açıklama da buna benzer bir açıklama. Yani Mısır diyor ki Refah'a sen saldırırsan ben Camp David Anlaşması'nı askıya alırım. Şimdi Camp David Anlaşması'nın askıya alınması demek Mısır'la İsrail arasındaki Geçmişten kalan bu sorunun ya da savaşın tekrar başlaması anlamına gelir ki bu da Biden'ın belirtmiş olduğu ya da işte ABD'li yetkililerin belirtmiş olduğu gibi savaşın bölgeye yayılma riskini oldukça artırır.
Evet.
Şimdi Mısır burada önemli bir aktör. ABD ile birlikte hareket eden, mevcut Mısır hükümetinde ABD ile birlikte hareket ettiğini belirtmek gerekiyor. Ona beraber hareket eden bir ülke. Böyle bir ülkenin, yani iki ABD yanlısı ülkenin savaşa girmesi demek, İsrail'le Mısır'ın savaşa girmesi demek ABD tarafından da istenmeyecek bir durumdur. Dolayısıyla buradaki çözüm, yani işte geçici bir ateşkes sağlansın, buradaki saldırılar dursun. Biz Gazze şeridini Hamassız ama Filistinler tarafından yönetilmesini sağlayan kurulacak bir devlette Hamas'ın olmadığı bir formülle bunu sağlamaya yönelik politikalar geliştirelim. Bu formülle de bu süreç devam etsin niyeti var diye düşünüyorum ben. Aksi takdirde dediğim gibi esas amaç Gazze şeridinin komple ele geçirilmesi ama bugüne kadar başarılı olamadı İsrail bu konuda. Ve bunun da devamının gelmeyeceğini gören bir Amerika var ve bununla ilgili olarak Mısır'ın ciddi bir politika değişikliğine gitme durumu ve savaşın bölgeye yayılma durumu ABD'nin siyasetçileri tedirgin etti. Ama radikal bir değişiklik değil ya da radikal anlamda karar alacak bir tedirginlik değil bu Amerika Birleşik Devletleri'nin. Aksi olsaydı hakikaten burada bu savaşın tamamen bitmesini isteseydi, tamamen İsrail şiddetinin bitmesini isteseydi o zaman İsrail hükümetine ve ordusuna yapacağı yardımları, siyasi askeri yardımları kesmesi gerekirdi.
Evet.
Yani söylemden eyleme geçmesi gerekirdi. Bu bir eylem ama yeterli değil şimdilik.
Şimdi hocam aslına bakarsanız hem Amerika Birleşik Devletleri'nin bu tutumuna rağmen hem de aslında uluslararası toplumun, kamuoyunun baskılarına rağmen ve bir yargı sürecine rağmen Netanyahu yine yapacağından vazgeçmiyor ve aslına bakarsanız daha da saldırgan bir tutumu gözler önüne seriyor. Şimdi şöyle bir bakacak olursak bir kez daha İsrail kabinesi Filistin devletini tanımayı reddetti. Öte yandan Savunma Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi ve eğer 10 Mart tarihine kadar, yani hemen Ramazan'ın bir gün öncesi aslına bakarsanız o tarihe kadar rehineleri teslim etmezlerse o güvenli bölge olarak adlandırılan Refah bölgesine kara harekatı gerçekleştireceklerini de ifade etti. Şimdi tabii bu baskılar Netanyahu yönetimine herhangi bir etkide bulunmuyor mu aslında, onu sormak isterim size ve bu saldırgan tutumu sürdüreceklerini mi öngörüyorsunuz, neler söylersiniz?
Tabii ki bakın, yani bu Birleşmiş Milletler'e bir karar tasarısı sunmak, bunun bir yaptırım gücü ne kadar var? Uluslararası Adalet Divanı bir aylık süre içerisinde rapor sun dedi. Şiddeti azalt dedi. Yani normal Cenevre hukuku çerçevesinde şiddet uygulayabilirsin anlamında bunu belirtti. Bununla ilgili işte sivillere, kadınlara, çocuklara silah doğrultma dedi. Ama buna uymayan, mahkemenin kararına uymayan bir İsrail olduğunu görüyoruz. İsrail ordusu olduğunu görüyoruz ki Amerika'nın böyle cılız karar tasarılarına ne kadar uyacak? Yani bu baskılar ne kadar kuvvetli? Netanyahu üzerinde, hükümet üzerinde ne kadar etkili? Etkili olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla bu saldırılar devam edecektir ve İsrail eğer bu konuda bir ateşkes olmazsa ki İsrail istediği şekilde rehinelerin tamamının bir anda teslim edilmesi burada Hamas'ın işine gelmez. Çünkü Hamas kalıcı bir ateşkes istiyor bu kapsamda. Bir de rehinelerin hepsi teslim edildikten sonra ne olacak? Süreç nasıl işleyecek? Bununla ilgili Hamas'ın kafası bulanık. Bununla ilgili İsrail net bir takvim vermiyor, net bir politika belirlemiyor. Böyle bir durumda rehineler tamamen teslim edildi Ramazan'a kadar. Ramazan'dan sonra ya da Ramazan'ın içerisinde yine Refah kentini vurmayacağının garantisi var mı İsrail'in? Bu garantiyi veriyor mu? Vermiyor. Çünkü esas amacı her zaman için söylediğimiz gibi tamamen Gazze şeridini kontrol altına almak ve Hamas'ı bu bölgeden silip atmak. Şimdi Hamas'ı oradan silip atmaya kalkarsanız bununla birlikte Filistinleri de silip atmak gerekecek. Yani bugün hem Filistin halkı hem de onun içinden ortaya çıkan Hamas bir siyasi parti ki onu da belirtmek lazım. Bunun askeri gücü Aksa Tugayları. Şimdi bunlar zaten başka yerden gelmiyor. Başka bir ülkenin elemanları değil. Başka bir ülkenin insanı değil. Filistin kendi içinden bunlar çıkıyor. Dolayısıyla buradan Hamas'ın silinmesi demek Filistin'in silinmesi anlamına gelir. Filistinlerin silinmesi anlamına gelir ki o da tamamen İsrail'in istediği bir durumdur. Bu şiddet devam edeceğini tahmin edebiliriz. Amerika'nın bugünkü baskıları buna yeterli değil Arzu Hanım. Ama dediğim gibi bu Ramazan'dan önce işte istediğiniz kadar siz bunlara rehine teslim edin. Peki rehineler bittikten sonra ne olacak? Esas İsrail'in bu politikasını netliğe kavuşturması lazım ve açıklaması lazım.
Peki efendim, son olarak da Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev yeniden Cumhurbaşkanı seçilmesinin ardından ilk resmi ziyaretini gerçekleştirdi Türkiye'ye. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir araya geldi. Tabii işte ilişkilerin geliştirilmesi adına toplantılar gerçekleştirildi. Tabii aslında önemli bir gelişme olarak değerlendirebiliriz. Çünkü bu ikili görüşmenin aslında nasıl etkileyeceğini, bölgedeki dengeleri nasıl etkileyeceği de merak edilenler arasında. Nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, Arzu Hanım, şimdi Sayın Aliyev'in tekrar Cumhurbaşkanı seçilmesinden sonra Türkiye ziyareti bir gelenek. Bu gelenek değişmedi ve devam ediyor.
Evet.
Nasıl ki Türkiye'de de Cumhurbaşkanı seçildikten sonra önce Kıbrıs, ardından Azerbaycan'a gider.
Evet.
Bunlar gelenekler. Bu bölgede üç Türk devletinin bir beraberlik içerisinde olduğunu ve birlikte hareket ettiğini ve birlikte hareket ederek de bölgeye aslında barış getirdiğini de göstermektedir. Yani bugün Türkiye ile Azerbaycan arasındaki dostluk, Azerbaycan'ın Karabağ Savaşı'nın kazanılmasında, oradaki 90'lı yıllarda kaybetmiş olduğu Karabağ bölgesini tekrar kazanmasında ve bölgeye bir barış getirmesinde, adaletli bir barış, adil bir barış gelmesine de sağlamıştır, neden olmuştur. Bugün işgal altında olan toprakların elde edilmesi, tekrar kazanması oldukça önemli. Bu iki devletin bir millet olarak birlikte hareket etmesinin bir sonucudur. Ve bölgede de istikrarın korunması açısından da oldukça önemlidir.
Evet.
Bugün özellikle Kafkasya bölgesinde batılı ülkelerin izlemiş oldukları politikaların ayrıştırıcı, bölücü bir nitelik taşıdığını düşünürsek, bu politikalara karşı durabilecek bir güç de işte buradaki iki devletin birlikte hareket etmesidir. Batılı güçlerin, emperyalist güçlerin Ermenistan üzerindeki politikaları tamamen buna yöneliktir. Dolayısıyla buna cevap verebilecek güçlü bir birliktelik oldukça önemlidir. Azerbaycan'ın zengin petrol ve doğalgaz yakıtlara sahip olması, kaynaklara sahip olması, Türkiye'nin de Azerbaycan'la beraber güçlü teknolojiyi geliştirecek silah sanayine yapmış olduğu yatırımlar birleştirildiğinde ortaya oldukça büyük bir güç çıkmaktadır. Bölge için, bölge barışı için de geçerlidir, gereklidir.
Peki. Çok teşekkür ediyorum hocam değerli değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler, iyi yayınlar.
Çok sağ olun. Uluslararası İlişkiler Uzmanı Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe bizlerle birlikteydi efendim. Dünyada yaşanan son gelişmeleri, İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını ve İlham Aliyev'in Cumhurbaşkanı Erdoğan ziyaretini konuştuk.